Efşiru ya Ashab-ı Suffe. Ashab-ı Suffe diyerek onları tebşir ediyor Cenab-ı Peygamber. Ashab-ı Suffe, fukara Müslüminin bu devirdeki talebeleri, o devrin talebeleri, bu devrin askerleri. Vazifeleri işte görmüşsünüzdür ki bunun kadar bir mahal yoktur bu kadar da. Peygamberimizin türbesinin arkasında bu kadar işte bir yer var. Orada oturulur ya, oturulur hani. Burası Ashab-ı Suffa'nın yeriymiş. Bu kadarcık yerde ekseriyetle 70 kişi bulunmuş. 400'e kadar bulundu oluyor da 70 kişi her zaman burada hazır bulunuyor. Ebu Hureyre de onların içerisinde. Onlara diyor ki ey Ashab-ı Suffe. Onların halinin kıymetini onlara duyurmak için. Onlar fakirlikleriyle beraber çok da yüksek insanlar. Kıymetleri itibariyle herkesten yüksek insanlar. Bu zamanın şeylerden de, hani diğer Müslümanlar var ya, zengin Müslümanlar, onların da üstünde bir Müslüman sıfatı bunlar. Hemen bakiye min ümmeti al-na'tillezî entum aleyhi râziyen bimâ huve. Sizin bugün razı olup da şurada oturuyorsunuz bir tas çorbaya veya bir tas süde veya birkaç hurmaya kanaat ederekten, razı olaraktan oturuyorsunuz burada işte. Demiyorsunuz da bizim de işimiz var, gücümüz var, herkes gibi biz de gidelim, çalışalım, çabalayalım, rahat rahat yiyelim, içelim demiyorsunuz da burada benim huzurumda oturuyorsunuz, benim sözlerimi dinliyorsunuz, bu dinlediklerinizi ezberleyip başkalarına söylemeye çalışıyorsunuz. Okumak bilmeyenleriniz de öğrenmeye çalışıyor burada. Sonra muharebe falan olacak olursa en öne onlar gidiyor. Hazır çünkü. Dışarıdaki insanlara haber verip de toplanacağı bir zamana muhtaç. Bunlara fakat hadi dedi mi hepsi birden hadi bakalım hazır gidiyor, hazır kuvvet. Sizin bu halinize razı olur da kıyamete kadar geleceğim ümmetimin içerisinden böyle sizin gibi olanlar olursa فَاِنَّهُ مِنْ رُفَقَاءِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Bunlar yarın kıyamette benim refikim olacaklar. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın, Cenab-ı Peygamberle refik olmak nasıl bir devlete mazhariyettir?